Bu videomda son zamanlarda internette çok çok gördüğüm bir tarifi deneyeceğim. Portakallı kek ama bu tarif diğer portakallı keklerden farklı oluyor. Kabuğuyla falan yapılıyor ve böyle yiyen herkes hayran kalıyor nasıl bir şeyse. Ben de bu yüzden bunu denemek istedim. Bakalım nasıl bir kek bizi bekliyor. Siz de benimle birlikte deneyeceksiniz ve gerçekten hani güzel mi kötü mü hep birlikte anlayacağız bunu. Hadi tarifimize geçelim. İlk olarak portakalı kabuğuyla birlikte küçük küçük diliyoruz. Bunun üzerine de 3 tane yumurta kıracağız. Şimdi bunun üzerine bir su bardağından bir parmak kadar eksik toz şeker ve yarım su bardağı kadar sıvı yağ koyuyoruz. Şimdi tüm bunları blenderdan geçiriyoruz. Bunun da üzerine 2 su bardağı kadar un koyacağız. Şimdi ise bütün bunları blenderdan geçireceğiz. Pardon, mikserden. Şimdi bununla işimiz bitti. Biraz da kabartma tozumuzu dökeceğiz. Kekimizi fırına vereceğiz. Bazı tariflerde kabartma tozunu da mikserle karıştırmamız söyleniyor. Ama bu yanlış çünkü kabartma tozu konduktan sonra öyle karıştırılmaz. Şöyle yüzeyden hafifçe karıştırılır. Yoksa zaten kek kabarmıyor. Kabartma tozumuzu attık. Bunu da şöyle yüzeyden hafifçe karıştırıyoruz. İşte bu kadar. Şöyle bir çok tatlış kek kalıbım var. Bunu yağlıyorum ve kekimi fırına vereceğim. Bu arada fırınımı da 180 derece alacağım ve alt üst olacak şekilde ayarlayacağım. Yalnız bana kalırsa kek birazcık kıvamlı olmuş. Birazcık daha sıvı olmalıydı ama bilmiyorum. Umarım tadı güzeldir. Zaten bu bir deneme tarifiydi biliyorsunuz ki daha önce ben de denememiştim. Güzelse zaten söyleyeceğim. Kötüyse de söyleyeceğim. Siz de ona göre daha güzel yaparsınız. Dibini, buralarını sıyırmıyorum çünkü en sevdiğim şey buralarını yalamak. Şimdi bir 40 dakika kadar bekleyeceğiz. 40 dakika sonra görüşürüz. Yok. Şimdi fırından çıkartalım. Denk gibi görünüyor. Hop. İşte o tarihi an geldi. Bismillah. Of ya. Kapatayım onu onun üstüne. Wow diyecektim. Aa, oldu. Şimdi ise son olarak bu böyle sıcak sıcakken bunun üstüne portakal suyumuzu dökelim.
Böyle sıcakken çok iyi çekiyor. Bunun da kapağını örtelim. Benim normalde bir tarifim var, onunla müthiş oluyor. Benim tarifimin tadı olarak benziyor ama bu biraz daha ekşi olmuş. Bence siz benimkini daha çok beğenirsiniz. Kanalımdan şuralarda bir yere koyacağım, mutlaka ona bakın. Bu bir tık daha ekşi sevenler için. Bana birazcık ekşi tadı yoğun geldi. Ama kötü değil ama benimki daha güzeldi. Bu arada portakalım da inanılmaz tatlıydı, ona rağmen ekşi olmuş. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Bu arada denememi istediğiniz herhangi bir şey varsa lütfen yorumlarda belirtin. Sizin için deneyeceğim. Seviyorum.